Şimdi sizi açılışını Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın yaptığı Şut ve Gol Türk Futbol Tarihi sergisine götüreceğim. Bir ilk olma özelliğini taşıyan sergide futbol tarihinden arşiv belgeleri, kazanılmış kupalar, takımlar adına yazılmış ilk marşlardan dönem formalarına kadar birçok obje yer alıyor.
Eski milli formalar falan vardı. Orası çok duygulandırdı.
UEFA şampiyonluğu. En duygulandığım o kupaları görmekti.
Kimi milli takımın, kimi ise tuttuğu takımın hatıralarını görünce duygulandı.
52 yaşındayım. Şu anda o lefterler vesaire bunları gördüğüm zaman gençliğimi hatırladım. Çocukluğumu.
Ne hissettiniz, neler hissettiniz?
Yaşlandığımı.
Gençleri ülke futbolunun kökleriyle buluşturmayı amaçlayan Şut ve Gol sergisi Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıldı.
Sergimiz futbol kardeşliktir temasıyla oluşturulmuştur.
Şut ve Gol sergisi Türk spor tarihinin geçmişine ışık tutuyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla açıldı. Sergi Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde spor severlerin beğenisine açıldı.
Sergiyi çok başarılı bulduk.
Duygulandınız mı?
Duygulandım tabii ki. Galatasaray'ın Avrupa şampiyonu olması ya da Türkiye'nin dünya üçüncüsü olması. O zaman yaşımız küçüktü. Bunları burada görmek bizi heyecanlandırdı, duygulandırdı. Güzel bir hatıra oldu bizim için.
Sergide görmüş olduğunuz bütün materyaller, bütün objeler birebir orijinal. Geçmişe dair kupalar var. Yine milli takımımızın ilk resmi maçta giydiği milli takım formaları, futbol topları ve yine kulüplere ait sözleşme defterleri var.
Türk futbol tarihini içeren ve bir ilk olma özelliğini taşıyan sergide arşiv belgeleri, kazanılmış kupalar, takımlar adına yazılmış ilk marşlar, futbolcuların giydiği formalar, müsabakalar esnasında çekilmiş eski fotoğraflar ve daha birçok obje yer alıyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün imzaladığı anı defteri, milli takımımızın kazandığı kupalar, eski formaların yanında teknik direktör ve hakemlerin kişisel eşyaları da sergileniyor.
Spor pek ilgilenmeme rağmen bayağı kızları da cezbediyor.
Sıkılacağımı düşünmüştüm ama kupaları gördükçe çok heyecanlandım.
Sergide Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a da bir bölüm ayrılmış. Ayrılan bölümde ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın futbol oynadığı dönemdeki fotoğraflar, gazete küpürleri ve yine Cumhurbaşkanı'na hediye edilen formalar yer alıyor.
Sergi daha ilk günden renkli görüntülere ev sahipliği yaptı.
Spor sergisini geziyorsun da buradaki takımların isimlerini biliyor musun?
Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Ankara Gece.
Yanındaki
Vallahi teyzeye de helal olsun.